Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bankaların emekli yarışı sürüyor. Emekliler bankaların verdiği promosyon ücretlerin bir seferlik alabiliyor ve bütçelerine katkı sağlıyor. Konu ile ilgili olarak promosyon alma süresi gelen veya ilk defa maaş alacak olan emekliler bu ödemelerden yararlanabiliyor. Buna göre maaşını bankaya taşıyan ve 3 yıl boyunca maaş alma sözü veren emeklilere 2500 liraya kadar nakit ödeme yapılıyor.
Şekerbank,
maaşını taşıyanlara maaşa göre 1250,1, 500, 1750 lira veriyor. Yapı Kredi, maaşa göre 1300, 1650, 2000 lira ödüyor.
Emekli
yakınını getirenlere de getirdikleri her kişi için 250 lira veriyor. Halkbank, 1500 TL altında emekli maaşı alanlara 500 TL, 1500 TL ile 2500 TL arasında emekli maaşı alanlara 625 TL, 2500 TL üzerinde emekli maaşı alanlara ise 750 TL tutarında promosyon ödemesi yapılacaktır. Denizbank, promosyon ödemesi emekli maaş tutarı dikkate alınarak yapılacaktır. Aylık 1500 TL altında maaş alanlara 675 TL, aylık 1500 TL ile 2500 TL arasında maaş alanlara 850 TL, 2500 TL ve üzeri maaş alanlara 1000 TL promosyon ödemesi yapılacaktır. Ziraat Bankası, SGK Emekli Sandığı, SSK, Bağkur emekli maaşını 3 yıl boyunca Ziraat Bankası'ndan alma sözü verenlere 500 ila 750 TL arasında promosyon ödemesi yapıyor. 1500 TL altında emekli aylığı alanlara 500 TL, 1500 TL ila 2500 TL arasında emekli aylığı alanlara 625 TL, 2500 TL ve üzerinde emekli aylığı alanlara 750,00 TL ve AKIFBANK, SGK Emekli Sandığı, SSK, Bağkur emekli maaşını 3 yıl boyunca Vakıfbank'tan alma sözü verenlere 500 ila 750 TL arasında promosyon ödemesi yapıyor. 1500 TL altında emekli aylığı alanlara 500 TL, 1500 TL ila 2500 TL arasında emekli aylığı alanlara 625 TL, 2500 TL ve üzerinde emekli aylığı alanlara 750,00 TL TEB, SGK Emekli Sandığı, SSK, Bağkur emekli maaşını 3 yıl boyunca TEB'ten alma sözü verenlere 500 ila 750 TL arasında promosyon ödemesi yapıyor. 1500 TL altında emekli aylığı alanlara 500 TL, 1500 TL ila 2500 TL arasında emekli aylığı alanlara 625 TL, 2500 TL ve üzerinde emekli aylığı alanlara 750 TL. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.